İstihbarat raporlarına göre paralel yapı milyarlarca dolarlık sermayeyi kontrol ediyor. Peki bu değirmenin suyu nereden geliyor? Varan 1, Deşifre ekibi son yılların en büyük arazi vurgununun peşine düştü ve ortaya inanılmaz bir skandal çıktı. Deşifre 745 dekarlık orman arazisi vurgununun belgelerini ilk kez yayınlıyor. Özel ağaçlandırma yapılacak diye devletten 49 yıllığına kiralanan orman arazileri kimlere peşkeş çekildi?
Karahisar Orman İşletme Şefliği'ne bağlı saha, buraya Adana Emniyet Müdürlüğü'nde görevli üst polis memurlarının, polis müdürlerinin 7-8 milyon liraya piyasaya satmaya çalıştıklarına dair bilgiler mevcut. Hakkı olan insanların haklarını nasıl gasp ettiklerini ve gasp edilen hakların nasıl hizmete tabi tutulduklarını detaylı bir şekilde paylaşmış olacağız.
Orman arazilerinin satışına kimler göz yumdu? Yapılan vurgunda hangi ünlü bürokratların parmağı var? Varan 2. Paralel örgüt Ebu Süfyan koduyla dönemin Başbakanı Erdoğan ve bakanları nasıl fişledi?
Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili yapılmak istenen çok önemli Sincan T tipi cezaevine bakanları ve kendisinin koyulmasıyla ilgili belgeleri elimize geçirdiğimizi.
Paralel çete 25 milyon doları zimmetine geçirmek için hangi iş adamlarına nasıl kumpas kurdu?
Muhtemelen oradan kendilerinin bahsettiği kadarıyla imar değişikliği olunca Himmet'e 20-25 milyon lira kadar bir parayı hemen ayırabileceklerini söylediler. 6-7 müteahhit birleşip alacaklarmış orayı, para ayarlıyorlarmış. Bir de AK Parti içerisindeki meclis üyelerinden destek sağlayın diye bir talepleri oldu. Ya ben bunları siz bilin diye hemen söylemek istedim abi. Bunları çözersek Himmet konusunda sıkıntı yaşamayız inşallah abi.
İnşallah inşallah. Anladım kardeşim. Bayağı güzel olmuş gelişmeler. Allah mübarek etsin. Yalnız sıkıntı çıkaran olursa direkt oraya ilet, işlem başlatsınlar hakkında.
Paralel örgütün kumpaslarını belgeleyen tapeleri kimler sildi? Silinen ses kayıtları çözülüp nasıl kurtarıldı? Varan 3. Kastamonu'ya 100 milyon liralık hastane yaptıran Doktor Atıf Uğurlu neden paralel yapının hedefi oldu?
Hastane açıldıktan sonra başına türlü çoraplar örülen Doktor Uğurlu'dan şok açıklamalar ve büyük yankı uyandıracak araştırma dosyaları şimdi deşifrede.
A Haber ekranlarından canlı yayınlanan Deşifre programıyla karşınızdayız. Deşifre'de bu akşam paralel yapıyla adı geçen bazı emniyet müdürlerine 745 dönümlük orman arazisinin nasıl peşkeş çekildiğini gözler önüne sereceğiz.